Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda Gülru adında tatlı mı tatlı bir kız çocuğu yaşarmış. Gülru sabahları evlerinin bahçesinde dolaşmaya bayılırmış. Bir sabah yine bahçede yürürken ayağına bir diken batmış. Canı acımış ama yılmamış. Hemen eğilip dikeni dikkatlice çıkarmış. Tam dikeni ele aldığında diken birden ışıldamaya başlamış. Dikenin içinden incecik bir ses gelmiş. Ben çok özel bir emanetim. Beni dikkatle saklayacak birini arıyorum. Gülru şaşırmış ve gülümsemiş. Ben henüz çok küçüğüm. Bu emaneti güvenle saklamak için kendimi hazır hissetmiyorum. Ama seni en iyi kimin saklayacağını bulacağım demiş. Ve ormanda dolaşmaya başlamış. Dolaşırken gökyüzünden süzülen parlak bir buz perisi görmüş. Peri kardeş, bu emaneti benim için bir geceliğine saklar mısın diye sormuş. Peri gülümsemiş. Elbette, ben ışığı çok severim demiş ve dikeni almış. Buz perisi dikeni buzdan yapılmış evinde yatağının başucunda yer alan cam kavanozdaki güzel kokulu mumun yanına yerleştirmiş. Ama akşam mumun fitilini düzeltmek isterken diken bir anda alev alıp pıs diye yanıp gitmiş. Ertesi sabah Gülru gelmiş. Peri kardeş, emanetime ne oldu? Peri mahcup olmuş. Ah canım, yanıverdi, çok üzgünüm. Gülru başını eğmiş ama sesini hiç yükseltmemiş. Emanet dikkat ister demiş. Peri özür dilemiş. Gülru'ya diken karşılığında minik bir mum vermiş. Al bu senin olsun demiş. Gülru mumu alıp yola koyulmuş. Bu kez dağlarda bir çobanla karşılaşmış. Mumu çobana göstererek bunu bir gecelik benim için saklar mısın demiş. Çoban başını sallamış ve elbette diyerek mumu almış. Ama gece inek sağarken çoban mumu yere düşürmüş. Camı çatlamış, içindeki ışık sönmüş. Ertesi gün Gülru gelmiş ve mumum nerede diye sormuş. Çoban üzgünmüş. Düştü, kırıldı, özür dilerim. Gülru derin bir nefes almış, emanet özen ister demiş. Çoban hatasının karşılığında Gülru'ya minik bir kuzu vermiş. En sevdiğim kuzumu sana veriyorum, ona iyi bak demiş. Gülru kuzuyu alıp ormana koyulmuş. Ormanda karşısına küçük bir kulübe çıkmış. Kulübede bir orman ninesi yaşıyormuş. Gülru orman ninesinin kapısını çalarak bunu bir gecelik benim için saklar mısın demiş. Nine başını sallamış. Merak etme kızım, saklarım. Ama üç gün sonra Gülru geri geldiğinde kuzudan eser yokmuş. Düğünümüz vardı kızım demiş nine. Kuzuyu kestik. Herkese güzel yemekler yaptık. Gülru hayal kırıklığına uğramış. Kalbinin kırıldığını hissediyormuş. Emanete gözümüz gibi bakmalıyız diyen siz büyükler değil misiniz? Nasıl oluyor da size emanet edilen ve korumaya söz verdiğiniz bir şeyi umursamazsınız ve ona ihanet edersiniz demiş. Nine büyük bir utançla başını eğmiş. Sonra içeri gitmiş ve küçük bir bez torbayla dönmüş. Torbanın içinden yeşil bir post çıkarmış. Kuzunu koruyamadım ama sana postunu verebilirim demiş. Gülru postu almış, hiçbir şey söylemeden arkasını dönüp gitmiş. Yolun sonunda göl kenarında sessizce oturan sarı saçlı, mavi gözlü bir çocukla karşılaşmış. Göz göze gelmişler ama hiç konuşmamışlar. Gülru sanki çok eskiden bildiği ve herkesten çok güvenebileceği biriyle karşılaştığını hissetmiş.
Gülru içinden işte emanetin sahibi demiş. Çocuğa adını sormuş. Çocuk gururlu bir ifadeyle Mustafa demiş. Gülru Mustafa ile başından geçenleri anlatmış. Mustafa heyecanla dinlemiş. Gülru'ya üzülme, sen ve senin gibi çocuklar oldukça emanet yaşayacaktır. Gel birlikte bu postu olması gereken hale getirelim demiş. Gülru ile Mustafa birlikte postun yüzünü günlerce çalışmışlar ve sonunda kocaman, parlak ve göz kamaştırıcı bir Türk bayrağı yapmışlar. Gülru bayrağı saygıyla öpmüş ve Mustafa'ya teşekkür ederim demiş. Mustafa, ben hep buradayım, endişelenme, ben de endişelenmiyorum. Emanetimizin doğru sahibi sensin, başkasını arama demiş. Gülru'nun gözleri dolmuş. Mustafa'ya mutluluk ve sevgiyle sarılmış ve vedalaşmış. Emanetin sahibi kendisi olduğunu bilerek artık onu kimseye bırakmayacağına ve ona gözü gibi koruyacağına söz vermiş. Masal burada bitmiş ama emanete sahip çıkan abonelerimizin ışığı karanlıkları aydınlatmaya hep devam etmiş.